Ey misk kokulu efendim, ey umudum, mutluluğum, huzurum, aydınlığım ve yol gösterenim, adını anmakla şifaya ulaştığım, ey efendim, ben sende buldum huzuru, ben sende buldum mutluluğu, ben sende buldum kurtuluşu. Dar ve zor anlarımda sendin bana umut olan. Nasıl sevmeyeyim ki seni ey sultanım? Ey efendim, seni sevmek bana şifadır. Seni sevmek mutluluk ve huzur kaynağıdır. Nasıl sevmeyeyim ki seni? Nasıl? En güzel sıfatların toplandığı insan sensin. Yanlış bir yolun bataklığına saplanan, senin yolunu takip etmekle bulur mutluluğun, huzurun ve kurtuluşun yolunu. Dünyadaki nimetleri tek tek sayamazken insan, seni birkaç kelamla nasıl anlatsın? Kifayetsiz kalır eller, diller seni anlatmaya. Devalar sendedir, senin oturmanda, senin kalkmanda, yemende, içmende, yürüyüşünde, baldan tatlı o güzel kelamında. Ey efendim, senin yaptıklarını yapmada deva vardır. Mutluluğun, kurtuluşun anahtarı vardır. En güzel örnek sensin efendim. Ah, ah keşke gelsem Ravdana, ağlasam, ağlasam, seni ne kadar sevdiğimi, özlediğimi anlatsam. Yıllardır uzaktayım senden, şimdi geldim yanına, seni çok özledim ey Allah'ın Resulü desem. Yıllardır sana hasret şu kalbim bir sevinse. Her geçen gün sana daha da ihtiyaç duyuyorum efendim. Bu zor asırda seni arıyor gözlerim. Senin yanında olmayı istiyor kalbim. Her daraldığımda sana koşmak istiyor kalbim, ruhum ve bedenim. Çünkü Sensin benim huzurum, umudum, mutluluğum ve yol gösterenim. Ey alemlere rahmet olarak gönderilen yüce peygamberim, ey Habibim, gönüllerimizin sultanı, Rabbim bizlere seni rüyada görmeyi nasip eylesin. Seni anamızdan, babamızdan, canımızdan, malımızdan, her şeyimizden daha çok seviyoruz. Gel rüyalarımıza ey Allah'ın Resulü, sevgili peygamberim.